Arkadaşlar videoya geçmeden önce kusura bakmayın, bayağıdır video falan gelemiyordu. Sebebi e, hem sınavım var, lise geçiş sınavı yani L G S, hem de e, biraz edit programında falan sorun oluşmuştu. Bayağı bir onun üzerinde falan çalışmıştım. Hadi videomuza geçelim, iyi seyirler. Abi selamünaleyküm, yanlış anlamayın, dilenci değilim. Bir like'ını alabilir miyim abi? Teş- te- teşekkür ederim abi. Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Ömer ve bugün sizlere block hit falan yapabilen çok güzel bir hile göstereceğim. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar ben bu videoyu çektim. Oyunumu da çok güzel bir şekilde oynadım fakat kayıt almamışım. Ondan dolayı tekrar çekiyorum arkadaşlar videoyu. Arkadaşlar hileyi direkt vermeyeceğim. Bu video on like olsun. Hile direkt abi şeyde. E, açıklamada bulabilirsiniz. Yemin ederim bak on like olsun. Abi fazla like yani adam videoyu izliyor, yetmiş görüntülenme falan oluyor. Adam videoyu izliyor, direkt kaçıyor yani hile direkt kaçıyor. Ben de Discord falan koymuyorum sizi sevdiğimden dolayı. Değerimi bilin. Arkadaşlar bugün sizlere block hit yapabilen bir hile göstereceğim. Ee, hadi ilk partimize geçelim o zaman. Arkadaşlar bu arada kullandığım pek de Yağız olun peki onu da açıklamada veririm. İsterseniz gidip kanalına falan da bir bakabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Pek güzel bir pek yapmış abi. Eline sağlık. Çok efsane güzel bir pek olmuş diyorum. Arkadaşlar bu arada ben de bir pek e, ayarlamayı düşünüyorum arkadaşlar kendime. E, tabii pek yapma olayı kolay değil fakat siz konu yani sizin gibi izleyicilerimize çok şey oluyor yani makbule geçiyor. Arkadaşlar YouTube'a zevkine başlarım. Herhangi bir para da ananı satayım ya, kalpsiz. Arkadaşlar ne yapalım? Şuraya bir tane şundan çakalım. Hop bir tane daha. Arkadaşlar çok mal oynadım. Ondan dolayı kusura bakmayın. Bu arada hileyi size nasıl kullanacağınızı da göstereyim hemen. Arkadaşlar şimdi hilenin ayarlarını falan da vereceğim ben yayınladığımda. Arkadaşlar bak böyle bası tutuyorsunuz ya, vuruyor böyle bak. Sadece size eğim almak kalıyor. Ve arada bir arkadaşlar şöyle yaparsanız çok iyi olur bak. Bak bunun blok hiti nerede diyorsunuz? Arkadaşlar ilk sol tıka basıyorsunuz ve sonradan sağ tıka basıyorsunuz. Bakın. Görüyor musunuz? C P S'i görüyor musunuz? Bak şu anda vuruyor. Ama hiçbir şey işlemiyor. Adamlar falan işliyor. Onu da göstermeye çalışacağım tabii. P P anında gösteremem. Onu da siz denersiniz abi. Oluyor mu olmuyor mu tam bilmiyorum ama büyük ihtimalle oluyor abi. Onu da söyleyeyim. Hemen arkadaşlar şöyle bir gidelim, yolumuzu hızlıca bir yapalım. Arkadaşlar bunda ıı, Hızlı yol yapma olayı falan filan. Hani ninja, ninja yol yapması falan var ya. O falan var diyorlar. Ama bilmiyorum var mı yok mu. Araştıracağız inşallah. Bakacağız. Arkadaşlar ben olta almadım. Hatta alayım ya. Oltayı niye almıyorum? Çünkü oltayı çok noobca kullanıyorum. Yani olta bana hiç göre değil abi. Onu da söyleyeyim. Bu arada ben e, normal oyunlarımda hile kullanmıyorum abi. Hilesiz oynuyorum. Hilesiz oynayarak da zaten bir on on beş C P S ya on on beş diyorum. on C P S falan yapabiliyorum. O da beni idare ediyor mu? Ediyor baba çok rahat bir şekilde. Hemen şu elemana bir pushlam. E, tamam çok güzel bir şekilde attık o arkadaşımıza. O büyük ihtimalle bizi fokuslanacak. Ee, şu bir dakika lan. Heh, tamam. Şöyle hemen şunu koyalım. Bu arada bot enchant vermiş. Çok iyi bu. O eleman büyük ihtimalle oradan inmeyecek. Arkadaşlar dediğim gibi noobca oynayabilirim. Çünkü daha hiçbir ısınma falan doğru düzgün oyun oynamadım abi. Ay iğrençsin. Tamam şöyle ben bir kendimi savunmaya alayım. Arkadaşlar yapacak bir şey yok yani. Kendimi savunmaya almak zorundayım. Abi ben nereden? Hay psikopatlar ya, iki taraftan da ok atıyorlar. Şimdi o elemanı ben biz abi iki taraftalar ve üç kişiler yani. Ben direkt arkadaşlar şuraya geçeceğim. Niye buraya geçiyorum? Topuk yani, anladınız mı? Arkadaşlar bu arada o eleman büyük ihtimalle blok makrosu, blok makrosu onu da söyleyeyim. Niye blok makrosu? Çünkü bir insan evladının o kadar hızlı blok koymasından emin değilim yani. Koyamaz yani. Terminator musun sen? <coughs> Bu arada arkadaşlar bir like şelalesi yaparsak beni çok sevindirirsiniz. Bu videoya dediğim gibi bir on on beş like çok beni mutlu etmiş olur. Kanalım yavaş yavaş büyüyor abi. Ay, attığım videoların görüntülenmeleri de iyileşmeye başladı yavaş yavaş. Teşekkür ederim hepinize. Arkadaşlar bu arada editimi neyle yapıyorum? Ee, onu da söyleyeyim. Çünkü bir tane yorumda gördüydüm. Çok güzel editin olmuş. Editi hangi programla yapıyorsun? Arkadaşlar Filmora dokuz Pro ile yapıyorum. E, Pro'yu tabii ki de almadım. Salak değilim. Benim bunu cracklediğim, çok kolay crack yaptığım bir video var arkadaşlar. O videoyu da izlemediyseniz açıklama kısmından gidip izleyebilirsiniz. YouTube'a merak sardıysanız benim videolarımı da arada bir izleyebilirsiniz. Çünkü arada bir YouTube eğitimle ilgili videolar paylaşıyorum. Oltasız gel. Peki saldırdım.
Attık, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hiç atacağım hiç aklıma gelmez biliyor musun? bir ve bire kaldık. Bu partı kazanırsam zirvede bırakır bırakırım yani, çıkarım oyundan. Zirvede bırakırım. Bu arada sıra, sınır var kankam ya, gelmek zorundasın. Arkadaşlar benim normalde sıralamam iki yüz on altıncı sırada falanım yani, onu da söyleyeyim. Öyle sıralamam böyle düşük değil. Bu benim yan çarım. Ben bu çarda hiç oynamıyorum abi doğru düzgün. Abi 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 atma abi abi abi. İşte budur arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde ilk partimizi aldık. İkinci parta geçmeyeceğim çünkü e, ölürüm mü ölürüm, kötü olur. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi bir on like falan yaparsak beni çok sevindirirsiniz. Görüşmek üzere.
I'm the, I'm the, I'm the.